Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Ford Focus 1 Station Wagon aracımızı inceleyeceğiz. Ufak bir inceleme olacak. Onun haricinde de mini bir revizyon yapacağız araca. Revizyon derken neden bahsediyorum? Araçta ufaktan bir yağ yakma, duman atma var. Motor, şanzıman vesaire komple inecek. Baskı balatası değişecek. Motor içinde değişecek parçalar var. Biraz sonra göstereceğim. Onun haricinde kozmetik yapılacak şeyleri var. Yani 2-3 videoluk bir seri olacak diyebilirim. Onun haricinde dediğim gibi ufaktan bir incelemesini yapacağım. Çünkü aracımız Station Wagon, sedan değil. Merak edenler olabilir. Hadi şimdi gelin incelememize başlayalım. Dışından içine doğru ilerleyelim. Şimdi aracımızın başına geçtik. Dış görünüşünden başlayalım ilk önce. Gördüğünüz gibi aracımız Station Wagon Ford Focus MK1 olarak geçiyor. Birinci nesil. Şöyle ilk önce önüne geçtiğimiz zaman aracımız makyajsız kasa, 2000 model. Sis farı vesaire yok. Bas paket olarak geçiyor. Ambiente. Şu şekilde yanına doğru geçtiğimiz zaman dediğim gibi aracımız station. Sedan ve hatchback'ten farklı olarak bagaj kısmı daha uzun. Yani dış kısmında farklı olarak pek bir şey yok. Bagajın uzunluğu haricinde şöyle gösterebilirim. Boş paket olduğu için teneke jant ve kapaklarla beraber geliyor. Ekstradan herhangi bir şey yok dışında. Stok olarak binilmiş. Yani sadece aracımız kirli. <laughs> Öyle söyleyebilirim size. Şimdi bir motor içine, bagaj içine ve aracın kendi içine, döşemelerini vesaire göstereyim size. Dışında dediğim gibi anlatılacak pek fazla bir şey yok. 2000 yılının karakteristik araçlarından. Evet, aracın motor içine geçtik. Gördüğünüz gibi aracımız Ford Focus'un 1.6 Zetec S motoru. S ibaresine dikkat edelim. Bu S ibaresi aracın motor olarak güncellenmiş olduğu detayını gösterir. Zetec S motorlar bilindiği üzere LPG'ye daha uyumlu olup 102 beygir ve 145 nanometre torku var. Düz Zetec motorlar 100 beygir, torku da 130 civarı diyebiliyorum. Yani ufaktan bir iyileştirilmiş. Muhtemelen pistonları ve subapları iyileştirilmiş. Onun haricinde de bir farkı yok. Geri kalan zaten aynı. Aracımız normalde klimalı. Kliması iptal edilmiş arızalı olduğu için. Akü koruma vesaire zaten gördüğünüz gibi. Motor içi de bu şekilde. Motor özelliklerini de söyledikten sonra aracın iç kısmına geçelim.
Aracın iç kısmı gördüğünüz gibi biraz daha sürücü odaklı olarak tasarlanmış. O yılların, yani 2000'li yılların en iyi iç tasarımlarından birisine sahip diyebilirim. Şöyle hız göstergesini gösterdiğimiz zaman 220 ibre var. 7000 devir dönüyormuş araba. Şu şekilde ambiyente paketten bahsetmem gerekirse ön iki cam otomatik, arka camlar manuel. Bu araçta klima var. Bazı ambiyentelerde yok. Ayrıca bu araca ek olarak güvenlik paketi opsiyonu satın alınmış. Yani aracımızda görüldüğü üzere çift hava yastığı var. Ayrıca ABS de mevcut. Radyosu şu şekilde, CD çalar bu aracın. Normalde kaset çalarla geliyor. En azından bende 2001 vardı sedan. O da ambiyenteydi. Onda ABS yoktu. Kaset çalar radyo vardı. Şöyle şu şekilde kapı döşemelerini göstermem gerekirse. Aracın döşemeleri fena değil. Kadife olarak tasarlanmış. Koltukları da bir göstereyim. Aracın arka tarafı bu şekilde. Herhangi bir kol dayama vesaire yok ortada. Ön tarafına geçtiğimiz zaman da hafif bel destekli bir koltuk görebiliriz. Yani Şahin Doğan koltuğundan çok çok daha iyi. Öyle bir kıyaslama yaptırabilirim size. Döşemelerin rengi de bu şekilde gri. Ortasında da mavi ufak şeritler var. Orijinal döşemeleri aracın. Şimdi bagajını göstereyim size. Aracın bagajı oldukça geniş diyebilirim. Şöyle açtığımız zaman gördüğünüz gibi bizi üstte bir koruma ve içindekileri gizleme örtüsü karşılıyor. İsmini tam bilmiyorum ondan dolayı. Bunu kaldırdığımız zaman yaklaşık 540 litre bir bagajı var aracın. Gayet geniş. Yani arka koltuklarla yatınca iki kişilik yatak olabilir çok rahat bir şekilde, öyle söyleyebilirim. Araç bu şekildeydi. Dış görünüş, iç ve motor özellikleri olarak. Aracın fabrika hızlanma verisini söylemeyi unutmuşum. 10.7 saniye olarak gözüküyor. Şimdi aracımızı bir çalıştıralım. Size bir sesini duyurayım. Anahtarımız takılı. Bir marş verip gösterelim. Hem aracın sıkıntılarını anlamış olursunuz. Cold start diyebiliriz şu anda buna. Zaten ustanın yanına gideceğiz şimdi. Şu şekilde. Rölantisi vesaire bozuk değil ama bir kayış sesi vesaire mevcut.
Artık abi.
Motorda ısınmadı. Motor biraz ısınsın, hemen duman atmaya başlıyor. Şimdi ustamızın yanına aracı götürelim. Hem araçta neler yapacağız ona bakalım. Hem de size biraz aracın hikayesinden bahsedeyim. Aracımızı ustamıza bırakmadan ilk dokunuşu ben yapayım şöyle. Dediğim gibi aracı yapılacak şeylerden biraz sonra bahsedeceğim. Bunlardan birisi de aracın müzik sisteminin değişmesi. Teyp zaten iyi çalışmıyor, arızalı diyebilirim. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Şöyle teybimizi sökelim. Evet, uzun uğraşlar sonucunda teybi sökmeyi başardım. <laughs> Daha diğer işlemlere geçemedik. <laughs> Ya bayağı uğraştırdı ama yuva mı darlaşmış yoksa bu tırnaklardan bir yamukluk kırıklık var bilmiyorum. Ama hele şükür çıkarabildim. Artık diğer işlemlere başlayabiliriz. Şimdi aracın değişecek mekanik parçalarını ufaktan bir göstereyim. Ya ufaktan dediğim hepsini göstereceğim açıkçası. Dediğim gibi aracın değişecek mekanik parçalarını bir göstereyim size. Neler yapılacak mekanik olarak onlardan bahsedeyim. Bir fiyat listesi göstereyim. Ne kadara mal olacak. Belki merak edenler vardır. Ne iş ne kadara mal oluyor, hangi parça ne kadar vesaire. Araca yarım motor yapılacak diyebilirim. Fiyat listesini de şuraya koyuyorum malzeme listesiyle beraber. Şimdi bir göstereyim parçalara. Çoğu parçayı orijinal almaya çalıştık. Gördüğünüz gibi şuradan göstereyim. Fren merkezleri, termostat, bujiler, ondan sonra balata seti, fren balataları, Valeo baskı balata, ondan sonra debriyaj rulmanı, devir daim, conta seti, takım conta, üst kapak contası vesaire hepsi içinde. Silecekler, hava filtresi, yağ filtresi, kayışlar, şöyle göstereyim tüm kayışlar, yağlar, su kabı vesaire hepsi var. Şu büyük kutu neymiş ondan emin değilim, bir bakayım. Sizle beraber bir bakalım. Ha, benzin şamandırası komple ama. Şimdi aracın sıkıntılarından bahsedeyim size. Önce bir aracın alınış hikayesinden bahsedeyim. Şimdi yakın bir babamın yakın bir dostu Zeki abi, ismini de vereyim. Kendisine bayağıdır araba bakıyorduk. İlk arabası olacaktı. O da Station Ford Focus tercih ettiğini söyledi. Yani fiyatını söylemeyeyim aracın. Ortalama bir fiyata aldık diyeyim. Piyasa fiyatına. Yalnız satan kişi galerici. Yanlış anlaşılmasın. Galericilerin hepsini aynı kefeye koymuyorum. Hakkını yapanlar var. Sonuna kadar doğru söyleyenler var. Ama biliyorsunuz ki %60, %70 yalan söyleyerek iş yapıyor. Adamın da günahına girmek istemiyorum ama şimdi abimiz aracı alıyor bir 10 gün kadar önce. Aracı ekspere vesaire sokmuş zaten galerici dediğimiz kişi. Abi de güveniyor.
Alıyor. Geldi Bursa'ya. İzmir'den aldı aracı. Araç 2 gün yattı. Bir deneme sürüşüne çıkalım dedik. Eksiklerini giderelim. Demez olaydık. Biz kozmetik eksiği var sanıyorduk aracın. Şimdi aracın baskı balata bitik. Değişecek. Ondan sonra el freni tutmuyor. Tamir edilecek. Marş motoru arızalı. Tamir edilecek. Frenler Allah'a emanet gelmişler. Ben şurada Bursa'yı bilen bilir. Yani Ankara yolu var. Oradan sanayi inene kadar neler çektiğimi anlatamam yani. Frene basa basa zaten iki basışta şişiyor fren. Ana fren, arka fren merkezleri patlamış aracın. Balatalar da bitmiş. Yani frene bastım gibi ABS devreye giriyor. Araç durmuyor zaten. T en dibinde tık ediyor, ABS devreye giriyor. O kadar yani, fren yok desem yeri var. İzmir'den Allah'a emanet gelmişler. Allah korumuş. Onun haricinde motorda çoğu şey değişecek. Yani yarım motor yapılacak diyebilirim. Devir daiminden termostatına kadar, conta setinden. Zaten contalar mecbur değişiyor. Üst kapak açılacak çünkü. Segman atılacak araca. Umarım kurtarıyordur. Daha motoru açmadık. Benzin şamandırası arızalı, yarım deponun altına inmiyor kesinlikle. Hararet doğru göstermiyor. Motor şişiyor. Umuyorum ki blokta vesaire çatlak yoktur. Zaten bunları göstereceğim size hepsini yaparken. Adım adım ne yapılıyor, ne ediliyor, maliyet aşamaları, maliyetleri nasıl. Mekanik işlemleri bittikten sonra aracı yeni boyamışlar sözde. Ama biliyorsunuz boyadan sonra zımpara atılması lazım. Atılmamış, boya portakal kabuklu. Kapı direkleri yamuk. Yani kapı direkleri dediğim kapının kendi direkleri. Aracın direkleri değil. Kapının kendi direkleri yamuk. Nasıl yamuk? Aracı onaran çok baştan sağma iş yapmış. Öylesine bir macun çekmiş geçmiş. Araç giderken içeri rüzgar alıyor. Fitilden değil, göstereceğim zaten hepsini. Araç inşallah mekanikten sonra bir kaportaya girecek. Kapı direkleri düzeltilecek, megesleri yenilenecek. Kapı fitilleri değişecek. Güzel bir pasta cilası yapılacak vesaire. Ondan sonra da artık kozmetik işlerine geçmeyi düşünüyoruz. Zaten az önce gösterdim. İlk dokunuşu ben yapmak istedim ama radyoyu sökerek. Radyoyu da sökemedim. Çıkmıyor çünkü artık silikonla mı yapıştırmışlar, neyle yapıştırmışlarsa. Onu da çıkaramadık, o da elimizde kaldı diyeceğim şimdi ayıp olacak. Aracın sahibi abiye bize emanet etti. Onu çözeceğim. Müzik sisteminde bir iyileştirme yapacağız. Hoparlörleri olsun, radyosu olsun değişeceğiz. Ondan sonra panjur değişecek. Panjur kırıktı. Aracın ön çekimlerini de gösterdim. Ön tarafına. Panjuru makyajlı panjura çevirmeyi düşünüyoruz. Hazır kırıkken. Farlar temizlenecek. Belki bir far karartma işlemi yaparız. Ondan sonra koltuk kılıfları gelecek. Güzel bir koltuk kılıfı yapmayı düşünüyoruz. Direksiyon kılıfını değiştirebiliriz. Yani geriye zaten kozmetik işleri kalıyor. Kozmetik derken tabii şunlar da var. Şöyle çatlakları görüyorsunuz. Şu menfezler kırık. Saat değişecek. Tabii bunlar da hep iş. Tavan döşemesi biraz Daha sonradan yapıştırılmış düştüğü için. Güzel bir temizlik istiyor araç. En son artık bakacağız hepsine. Yani dediğim gibi bu şekilde umarım beğeneceğiniz bir seri olur. Hep araba serisinden gidiyoruz ama izlenen videolar bunlar. Arada da gezi videoları vesaire. Kanal bu şekilde devam eder artık herhalde. Şimdi ustamızın yanına geldik. Biliyorsunuz ustayı. Mücahit Usta. Her zaman kendisine yaptırmaya çalışıyorum mekanik işlerimi. İşçiliği güzel. Fiyatta Allah razı olsun. Bana güzelliğini yapıyor her türlü. Durum bu. Şimdi yavaştan motor içine, şanzıman içine girmeye başlayalım. Sizlere de iyi seyirler.